Ali, Ali oğlum hazır mısın? Hazırım babacım, hazırım, hadi gidelim. Oğlum hadi okula geç kalacaksın ya hadi. Tamam babacım hazırım diyorum işte, gidelim hadi.
Yusuf bekle oğlum, şuradan bir para çekip geleyim ben. Nakit dökit sana okul harçlığı veririm hem.
Tamam babacım biraz fazla çek.
Tamam oğlum, beş bin dolar yeter mi?
Yetmez babacım, on bin çek.
Tamam tamam bekle geliyorum şimdi. Şuradan şöyle on bin dolar çekelim. Ulan Allah'tan zenginiz ha. Şuna bak oğluma on bin dolar harçlık veriyorum.
Babacım hadi geç kalacağız.
Tamam bekle bekle geliyorum.
Hadi ya, nerede kaldı bu çocuk Kamil? Kamil, Kamil.
Kamil oğlum geç kalacaksın hadi.
Allah Allah ya, kesin süsleniyor bu.
Kamil bak baban işe geç kalacak. Ya geldim babacım ya geldim. İki dakika beklemediniz ha.
Kamil, sesine ne oldu oğlum senin?
Ne olmuş babacım, ne var sesimde? Oğlum o kıyafetlerle öyle okula gidilir mi? Bir şey olmaz anacım evelallah, sen beni tanımıyorsun da.
Vay be oğluma bak. Aferin aferin, gidelim hadi.
Ay baba ol, kafayı sıyırdı bunlar.
Ali oğlum sıkı tutun, düşme bak. Yok babacım ne düşeceğim ya, hadi gidelim. Hızlı olmamız lazım, ben de işe geç kaldım. Babacım ben kendim giderdim okula ya. Olsun olsun ben bırakırım. Okulda derslerini iyi dinle tamam mı? Kimseyle de kavga etme tamam mı Ali? Ya kaşınmazlarsa etmem babacım. Ali kızdırma beni bak, Baldi'den bir şikayet gelirse kötü olur. Aa bak öğretmenin de burada zaten.
Oo, hoş geldiniz fakir ailesi.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Sana ne?
Ya iyi be, bir şey mi dedik Allah Allah.
Bu üstünün başının haline Ali.
Ne var öğretmenim, her zamanki kıyafetlerim.
Ben de onu diyorum, leş gibi insan bir değiştirir.
Ya Baldi hocam maaşı alayım, Ali'ye kıyafetler alacağım.
Bana ne oğlum, bana ne?
Şuna bak ya, bir sana ne bir bana ne, Allah Allah.
Hadi yürü geç içeriye.
Tamam be sus, geçiyorum babacım, hadi görüşürüz.
Vay be, zaman ne çabuk geçiyor ulan Arda, seni ne döverdim.
Evet ya değil mi hocam, ama biz de size az şeyler yapmadık.
Öst ulan, sen bana ne yapabilirsin ki?
Hani böyle kafanızı şişirmiştik, balon gibi yapmıştık, hatırlamıyor musunuz?
Wow, ben onları unutmuştum ama hatırladım. Hıncımı oğlundan çıkartacağım.
Hocam şaka yaptım, ben değilim, şaka yaptım.
Defol git şimdi Arda.
Tamam be tamam gidiyorum, Ali'ye bir şey yapma kötü olur.
Ali'ye sıfır vereceğim, sıfır, sen bekle.
Ulan şu Baldi'ye ne yaptıysak beni hiç sevmiyor ya.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la.
Wow, kimler geldi?
Aa Baldi de buradaymış.
Rüzgar Bey ve oğlu Yusuf, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hoş bulduk, Yusuf'u getirdim, dersleri nasıl?
Nasıl olsun Rüzgar'cığım, senin gibi çalışkan o da, çok zeki bir çocuk.
Ya dedim sana babacım.
Vay be oğluma bak, aynı babasına çekmiş.
Aynen aynen, aynı babasına çekmiş, babası gibi iki kere ikinin kaç olduğunu bilmiyor.
Ee, ne dedin anlayamadım.
Yok Rüzgar'cığım, bir şey demedim, çok zeki bir çocuk dedim. Ulan zengin olmasaydı seninle döverdim Yusuf'a.
Tamam o zaman ben sınıfa geçiyorum. Aa babacım şu on bin doları versene bana.
Ee, dur unuttum ben onu, gel vereyim gel.
Rüzgar Beyciğim, neden on bin dolar veriyorsunuz acaba?
Ee, sağ ol babacım, hadi ben kaçıyorum. Okul açtı bari ne olsun.
Okul harçlığı on bin lira mı?
Ne on bin lirası Baldi, saçmalama.
He, bir an on bin lirayı duyunca dedim keşke benim babam olsan.
Baldi saçmalama, on bin lira olur mu? Çocuk o parayla ne yapsın o kadar az parayla? on bin dolar veriyorum.
Ney? Ulan benim bir senelik maaşım bile değil.
Neyse hadi ben kaçtım, işlerim var, görüşürüz.
Görüşürüz Rüzgar Baba. Baba diyeyim de belki bana da harçlık verir.
Ulan seviyorum lan şu Baldi'yi. Yusuf'a söyleyeyim de şunu yemek ısmarlasın.
Yusuf çekilsene şuradan, Kamil'le biz oturuyoruz orada.
Bana ne, artık ben oturuyorum.
Ya o zaman kay beraber oturalım. İki kişilik yeri kaplıyorsun.
Bana ne ya, ben tek oturmak istiyorum.
Yusuf tek otursun çünkü onun babası çok zengin.
Ya bana ne senin babandan, çekilsene yerimden.
Bak Ali, beni sinirlendirme, seni öğretmene söylerim.
Git söyleme git söyle, babanın malı mı, çekilsene.
Evet babamın malı, söylerim satın alır burayı da.
Ulan ben seni şimdi var ya, şuna bak ya.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Bas babacım bas, gidelim okula.
Eh, bu seslerden okul yankılanıyor.
Selamun aleyküm Baldi.
Oh yavaş ulan yavaş. Bana çarpacaksın, okula böyle mi girilir?
Baldicim ne haber canım?
İyiyim Kemal Bey, sizleri sormalı.
İyiyim ben de, takılıyoruz işte.
Öğretmenim beni özlediniz mi?
O kadar çok özledim Kamilcim ki anlatamam. Bunlara bulaşılmaz, bunlar beni döver.
Baldi var mı bir sıkıntı? Kamil'in dersleri iyi mi?
Tabii Kemal Bey pırıl pırıl bir öğrenci. Arada sırada birkaç kişiyi dövüyor ama.
Yok be öğretmenim, ne döveceğim, ellerimi ısındırıyorum.
Elleri ısındırması böyleyse artık bilemeyeceğim.
Kamil'e dedim böyle giyinme, illa ki böyle giyinmek istedi, sıkıntı olur mu?
Yani Kemal Beyciğim normalde olur. Ali giyseydi döverdim. Onun babasını da döverim çünkü. Ama sizi dövemeyeceğime göre sıkıntı yok, girebilirsiniz.
Eyvallah Baldiciğim, ben de seni seviyorum.
E o zaman ben kaçtım, hadi oğlum görüşürüz.
Kemal Bey drift atmayın, gözünüzü seveyim.
Tamam be Baldi, oho hadi görüşürüz.
Vay be, helal babama, sürüyorsun bu arabaya.
Kamilcim hadi ders başlıyor, içeriye geç evladım.
Tamam öğretmenim, geçeriz evvelallah.
Geç hadi geç, ben de geliyorum şimdi. Ulan bunların kafasını kıracağım, kafasını.
Ali ne oluyor kardeş? Niye ayakta bekliyorsun baba?
Çünkü bu Yusuf yerimizden kalkmıyor.
Niye kalkmıyorsun kardeş?
Çünkü satın aldım burayı.
Allah Allah, kimden satın aldın?
Ben sattım ben.
He, duyamadım kardeş, sen mi sattın?
Ee, şaka Keko Kamil şaka.
O zaman niye boş konuşuyorsun lan? O zaman niye boş konuşuyorsun lan?
Kamil bu seferlik affet Kamil, bu seferlik affet.
İyi bakalım, bu seferlik öyle olsun, sen de kaç lan, burası benim hadi. Ali kardeş sen de arkada oturuver bu ders.
Tamam kanka tamam, sen otur orada.
Sırada oturmak beni sarmıyor, ben böyle oturacağım.
E ben dersi nasıl göreceğim ya? Tahta yerine senin poponu görüyorum.
Beğenmiyorsan kalkacaksın gülüm.
Sucuklar dikkatli olun, ben geldim. Sesim çıkmıyor, biraz hastayım, kusura bakmayın.
Yok öğretmenim, ne kusuru baba, insanlık hali.
Kamilcim baba mabba ayıp olmuyor mu?
Evet öğretmenim, atın şunu sınıftan ya.
Ayıbın yolları kayıp baba.
<laughs> Kamil'e bak, Baldi'yi delirtiyor.
Aa, haklısın evladım, bir şey diyemem, yapacak bir şey yok, ben de Ali'yi döveyim bari. Sen az önce bana mı güldün?
Hı, bir tek ben mi güldüm ya?
Konuşma lan, babanı da hiç sevmiyorum zaten, alsana. Arda'yı da işte böyle dövüyordum hep böyle.
<laughs> Çok komiksiniz öğretmenim.
Biraz daha dövün, biraz daha.
Aa, ben ne yaptım ya, vurmayın vurmayın.
<laughs> Vurun öğretmenim, vurun.
Baldi baba bıraksana lan çocuğu gevşek. Ayıp değil mi lan dövüyorsun çocuğu?
Ama kekocuğum bana güldü bu.
Ulan okuldan atılmamak için sana bir şey yapmıyorum, dua et sen.
Sen bu Kamil'e dua et, yoksa daha çok döverdim Kamil'cim, bıraktım, hadi derse başlayalım.
Ali iyi misin kardeş?
İyiyim kanka iyiyim, sağ ol. Fakirim diye bana böyle davranıyor bu Baldi ama ileride ben de zengin olurum. Arkadaşlar benim de zengin olmamı istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun lütfen hadi.
Aynen kardeş, hep başkaları mı zengin olacak? Biraz da Ali olsun arkadaşlar. on bin like atın be.
Hayır öğretmenim, sadece ben zengin olmak istiyorum.
Lan ben bu Yusuf'un burnunu kıracağım şimdi bak ha. Gevşek gevşek konuşuyor bak.
Yusuf kendine çok güvenme, elbet bir gün her şey tersine döner, bak ben sana söyleyeyim.
Kamil'cim evladım önüne döner misin?
Hop döndüm say.
Teşekkür ederim evladım, şimdi sorumuza geçelim. üç kere yedi kaç eder?
Öğretmenim Kamil'den tahtayı göremiyorum.
Kamil'cim yerine oturabilir misin acaba?
Yok ya, sıralar bana göre değil, böyle rahatım ben.
Yusuf'cum bugünlük idare ediver evladım.
Öğretmenim üç kere yedi doksan yedi. Hayır yüz yedi.
Hayır öğretmenim yüz on yedi. Oo, herkes arttırıyor, başka arttıran var mı? Var mı arttıran? Hadi yüz yirmi yedi de benden gelsin. Sizi mi kıracağım öğretmenim? yüz otuz yedi. Çok güzel gidiyorsunuz. Başka başka.
yüz kırk yedi.
Ulan sanki açık arttırma yapıyorlar, şunlara bak.
Sizler biliyor musunuz üç kere yedi kaç eder? Yorumlarda yazdınız mı acaba?
Biliyorlar tabi biliyorlar, yazdılar bile, üç kere yedi yirmi bir eder.
Ne yani, kocaman sınıfta bir tek bu Ali mi bildi?
Öğretmenim ben de bilirdim ama tahtayı göremiyorum.
Evladım üç kere yediyi bilmek için tahtayı görsen ne olur, görmezsen ne olur?
Bana ne öğretmenim, hesabı yapamadım ben görmeyince.
Vallahi öğretmenim üç yedi falan beni bozar, bana elli kuruşlardan bahsedeceğim.
<laughs> Kamil çok komiksin kanka.
Lan komiyim de sana mı komiyim gevşek? Bir daha derste konuşma, kafanı kırarım.
Ee, özür dilerim kanka.
Kanka ne lan oğlum, kanka ne? Başkan, aga, reis dururken kanka ne?
Pardon reis, pardon.
Bu Kamillerden sınıfımıza bela oldu.
<laughs> Herkes Kamil'den korkuyor.
Yok ya, ben bunlardan birkaç tanesini çıkışta döveceğim, kendimi tutamıyorum.
Kamil kanka şu sikibidi tuvalet çenesini döv.
Vay benim kardeşim ister de ben dövmez miyim? Emrin olur.
Wow, bu böyle olmayacak. Bu sınıfta ders işleyemiyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşelim. Orada belki ders işlerim. O zaman bye bye.